Gece saat iki buçuk sularıydı. Kız kardeşim aradı. Annemin başının ağrıdığını, kustuğunu gece evde, hastaneye götürdüklerini ve beyin kanaması geçirdiğini söyledi annemin. Bir evladın duyabileceği en zor, en zor anda o. Hastaneye gitmişler gece. Gebze Devlet Hastanesi'nde annemin tomografisinde beyin kanaması gerçekleştiğini söylemişler. Annemi biz ambulansla Ümraniye'de bekledik. Annem ambulansla geldi. E, hastaneye yatışı sağlandı. Yoğun bakım aldılar annemi hemen. E, sabahında biz Eyüp Bey ile tanıştık. Allah ondan razı olsun demek istiyorum. O bizim süper kahramanımız. Bizim için hayatımızın mihenk taşı o bizim. Eyüp Bey'in empati yeteneği çok yüksek bir insan. İnsan evladı gerçekten. Ee, bize yaklaşımı hem umutlandırmamak adına hem de ümitli olun annenizi kurtaracağım adına iki ayrı e, duyguyu bize yaşattı. Bu durumu şu anda gülümseyerek anlatıyorum. Kendini hastane koridorunda gördüğümüz zaman kendi yürümeyip koşuyordu. Yani bize e, bize bilgi vermek için, hastalarının bilgisini vermek için, bize ulaşabilmek için koşuyordu. E, onun geldiği yerden bizim için güneş doğuyordu. E, gece iki buçukta annemin ameliyatı için evinden geldi Eyüp Bey. Bizim için, annem için, diğer tüm hastalarına yaptığı gibi. Annemin ameliyatı gece iki buçuk sularında başladı. Yaklaşık üç saat sürdü. Ameliyatı bitirdikten sonra e, kendisi bizi karşıladı. Annemin durumunu kendisi, ameliyatın iyi geçtiğini, gayet iyi olduğunu, annemin sürecin kritik olduğunu ama aynı şekilde de e, ümit var olduğunu bize hissettirdi, söyledi bizzat. Ağır olan yoğun bakımda bir gece yattı. Diğerinde e, yaklaşık on gün kaldı annem. E, sonra odaya alındı annem. Birkaç günde odada yattı ve taburcu olduk biz. Kendisiyle olan e, irtibatımız her gün vardı. Yani ben kendisini hastanenin bahçesinde, e, dışarıda, arabasına binerken her yerde bilgi verdi bize. Gördüğü her yerde. Artık bize bakınca yüzümüzde Nazmiye Güzel yazıyordu. Kendisi bizi her gördüğünde büyük bir şefkatle, büyük bir abilikle, büyük bir insani içgüdüyle, empati yeteneğiyle bizi her gördüğünde e, hitabetiyle bizi kucaklıyordu. Bizi gördüğü her yerde yine siz misiniz demek yerine e, Nazmiye Hanım çok iyi, kritik bir süreç bekliyoruz ama iyi olacak. E, bize hissettirdiği duygu buydu. Biz kendisine çok güveniyoruz. Kimsenin tabii ki bizim yaşadığımız bu süreci yaşamasını sağlıcakla istemem, arzu da etmem ama bir şikayeti olan, e, böyle bir süreci e, ani olarak bizim gibi yaşayan her kim varsa EyüpVarol, Doktor Eyüp Varol diyorum.